Evet, hoş geldiniz sevgili terazi burçları. 26 Şubat 3 Mart haftası burç okumasıyla tekrar birlikteyiz. Hadi bakalım birlikte niyet alalım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Bakalım terazi burçlarını bu hafta neler bekliyor? Değnek Kralı ermiş, kupa altılısı, kılıç şövalyesi ve kılıç dokuzlusu. Şimdi haftaya biraz düşünceli başlıyorsunuz sevgili teraziler. Aklınızda, kalbinizde, niyetinizde belli başlı şeyler var diyor kartlarımız. Bazı noktalarda bazı terazi arkadaşlarımız bu hislerin içerisinden kaybolabilirler. Yani acaba olmayacak mı, yapamayacak mıyım, doğru bir karar mı, yaptığım şey benim hakkımda hayırlı olan mı diye böyle bir kendini sürekli sorgu sual ettiği bir haftayla günle haftaya giriş yapıyoruz aslında. Bunun yanında esasen bu 26 Şubat ve 3 Mart haftası sizin için daha böyle atılgan olacağınız, bir sürü şeyin üstüne gideceğiniz, dilediğiniz, isteğiniz her neyse bunun üzerine yoğunlaşacağınız bir hafta olacak. Para ikilisi, kılıç üçlüsü, değnek onlusu, kılıç onlusu ve kılıç kraliçesi. Aslında çok korktuğunuz bir şey bu. Nedir bu? Yani adım atamamak mı, biriyle görüşememek mi, o diyete <laughs> başlayamamak mı, o işe başvuramamak mı, o kursa yazılmamak mı? Her neyse. Şimdi arkadan çağrı gelince durdu zannettim. Yok, devam ediyormuş. Harika. Gördüğümüz kadarıyla biraz böyle zorlanacağınız bir hafta ama bu zorlanma tamamıyla sizin zihninizde sevgili teraziler. Şeyle ilgisi yok yani, hani ben yapamayacağım galiba, yok hiç adım atmayayım, hiç üstüne gitmeyeyim, hiç onunla ilgilenmeyeyim, bu benlik değil, bu benim kalemim değil falan diye korkularınız olabilir. Bunlar çok doğal ama burada diyor ki özellikle para ikilisi ve kılıç kraliçesi, bu kadar kendinizden endişe etmeyin. Çünkü sizin bu potansiyeliniz var ve bu hafta zihinsel olarak kendinizi çok zorlanmış hissediyor olacaksınız ama sonucu güzel olacak. Peki devam edelim. Evet, bakın üçlü üçlü kartlar. Işığım da gidip geliyor. <laughs> Sizin enerjileriniz biraz böyle korku enerjisi hakim. Değnek üçlüsü, kupa üçlüsü, kupa yedilisi, değnek sekizlisi ve değnek dokuzlusu kartları geldi. Şimdi bize neler anlatıyor bunlar? Evet bakın, gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Kendinize kurduğunuz o nasıl diyeyim, sınırlamalar, kendinize kurduğunuz hapishane aslında aşabileceğiniz bir yer, görüyor musunuz? Değnekleri aslında etrafına kendisi sarmış ve içinden çıkabilmesi bir hareketine bakar. Burada haftanın sonlarına doğru çok güzel enerjiler, çok güzel haberler alacaksınız. Kutlama olabilir, çok beklediğiniz bir haberle ilgili bir sonuç alabilirsiniz. Hayallerinizin gerçekleşmesi için bir adım daha yaklaşmış olacağınız bir haber olabilir. Yolunu gözlediğiniz biri veya bir şey varsa o bu hafta gerçekleşecek işte.
Kılıç dörtlüsü, kupa sekizlisi, aziz, değnek beşlisi ve kılıç ası. Evet, yani evet, zihin olarak çok yoğun olacaksınız. Belki yapamayacağım diye kendinizden şüphe edeceğiniz noktalar olacak. Karşıt düşünceler zihninizi çok fazla oyalayacak. Ama netice itibariyle bu konu güzel bir şekilde netliğe kavuşmuş olacak diyor hafta bitmeden. Peki, şimdi Oracle kartlarıma soracağım. 2 tane mesaj kartı çekeceğim ama artık biliyorsunuz buraya kadar geldiniz. Lütfen şimdi videoyu durdurun, gidip abone olun, o zil butonuna tıklayın. Sizin etkileşiminiz bizim öne çıkmamızı, algoritmada öne çıkarmamızı sağlıyor. Abone olmadan, hiçbir etkileşimde bulunmadan, beğenmeden veya işte yorum yapmadan sadece izleyip giden danışanlar da oluyor. Tabii ki hani zorlamayla değil bunlar ama bizim şevkimizin devam edebilmesi için de burada bir katkınız olmasını rica ediyoruz sizden. Hadi bakalım. İki kart çekeceğim. Soru sorabilirsiniz, niyet edebilirsiniz, ayrı ayrı sorular sorabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız. Evet. İlk kartımız diyor ki zihnindeki seslerin sana engel olmasına izin verme. Evet, bakın şu tamamıyla şu, görüyor musunuz? Kendi kalıplarınızı, kendi tabularınızı kendiniz yazıyorsunuz ve bunların sizi ele geçirmesine izin vermeyin diyor kartımız. Diğer kartımıza geldiğimiz zaman ise eş zamanlılıklara dikkat et diyor. Yani aslında evren sana çok güzel mesajlar gönderiyor. İşte rakamlarda, harflerde veya işte renklerde tekrar eden bu tür şeyler varsa bu konuda biraz daha dikkatli olmanız size aslında evren tarafından mesaj gönderiliyor olduğunu kanıtı olarak gösterilebilir. Hakkınız hayırlısı olsun. Umuyorum ki faydalı olabilmişizdir. Biraz kısa tutmak istiyorum artık, hani aylık burçlara daha ayrıntılı bakmak istiyorum. Yükselen burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.